Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. En son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.